Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyi olmaya çalışıyorum. Hamdolsun diyeyim, ne diyeyim. Şükür olsun halimize. Bayağı böyle iki gündür koşuşturmacalı geçiyor gerçekten de. Ben pek video çekmedim. Ee, akşama kadar hastanelerdeydik gerçekten de. Deniz'in ayrı randevusu vardı. İşte bütün hepimizin ayrı ayrı randevuları vardı. Herkesin evde. Hastane, koşuşturmaca, okul. Her şey üst üste geliyor. Yeter ki sağlık olsun. Ne yapalım? Her şeyin hayırlısı diyorum canlarım. Bir de grip salgını varmış. Annem bile hastaneye gitti yani. O derece çok hastalandı. Acile gitti. Onlar bugün köye gittiler. Çok gerçekten de çok hasta oldu annem de aynı şekilde. Ben de aynı şekilde bir akşam çok hasta oldum. Bir grip salgını değil de bu bendeki öksürüktü. Annemdeki boğaz ağrısı bende de aynıydı. Ancak korona değiliz. Artık korona testi de yapmıyorlar. Ama ağır bir şey geçirdik. Çok şükür Deniz atlattı. Herkes atlattı. Herkes hastaneyi gördü. <laughs> Bir daha dedim hastane videosu çekmeyeyim hiç ben bu hafta. Çok böyle nasıl diyeyim? İçinizi karartmak istemiyorum. Şimdi sanki hiç içinizi karartmıyorum. Yine ne yapıyorum? Aldım kahvemi. Oturdum köşeme. Azıcık videomu açayım dedim. İşler güçler bitti mi derseniz vallahi balık çıkarttım. Halim yok. Balık kızartacağım. Çocuklara, eşime. Öyle. Ondan sonracıma işte Deniz'e gideceğim. Şimdi okula gideceğim almaya. Almine'yi alıp geldim okuldan. Yarım saat sabahları git. Öğlenleri yarım saat git gel. Şimdi Deniz'in okulunda bir sıkıntı var. Ee, geçen hafta bir tane kız işte ya okulumuz taşındı bizim. Deniz'in okulu taşındı. Normalde bulvar üzerindeydi okul. Rahattı. Açıkçası tabii öteki evimize uzaktı ama sonuçta gerçekten de daha güvenilirdi. Ancak şu anda daha farklı bir mahallede, yukarıda bayağı. Buradan yine uzak mesafesi. Şimdi onu gideceğim Almiş'le birlikte almaya. Çünkü geçen hafta kendi sınıflarından bir öğrenci resmen hani çok kötü bir şey gerçekten de yani insan çocukları ben anlamıyorum. Çok zorbalık zorbalık dönemi diyeyim ben size. Bir Suriyelilerden yani ben ırkçılık yapmayacağım kesinlikle ve kesinlikle. Öyle yap deyince hani hem günah giriyorum hem de çocukların hakkına girmiş oluyorum. İşte bir grup yabancı uyruklu çocuklar işte kendilerinden güçlü olmayan çocukları böyle ezmeye, pergel çizmeye vesaire. İşte Denizlerin bile yolunu kestiler. Bayağı bir sıkıntılar yaşadık biz geçen aylarda. Bu ayda işte bir kızı İşte bir grup dışarıdan lise öğrencileri, hatta lise bile değil, serseri kızlar işte bir çete oluşturup yediye giden bir kızı zorla işte alt sokağa götürüp işte zorbalık yapmaları. Yani diyorum ya, bu ara bayağı okulumuzda hani yeni işte çevre olarak işte okulumuz aslında çok iyi, öğretmenlerimiz çok iyi. Hiçbir zaman kötüleyemem şimdi. Hiç öğretmenlerimiz, müdürlerimiz gayet işlerinin başlarında mücadele ediyorlar ama okul çıkışını yapacak bir şey yok. Mecbur, müdür bile diyor ki gelip alın çocuklarınızı diyor. Yani orta yedi normalde ben almam ama mecbur gideceğim almaya. O da yarım saatlik, yarım saate yakın bir yol. Şimdi onun yanına gideceğim. Servise verme imkanım yok. Öyle bir lüksümüz yok ne yazık ki. İsterse bir saat olsun, mecbur yürüyerek gidip geleceğiz bu sene. Ona da bir şey yok. Yapacak bir şeyimiz yok. Sağlık olsun. Çocuklar yürür, yorulur, şey yapar. İleride rahatını görürler diye düşünüyorum. Bunu kesinlikle hani anlatıyorum yaşadıklarımı işte. Sabah işte yarım saat spor gibi gidiyorum, <laughs> geliyorum. Öğlen işte saat üçte aynı şeyi almaya gidiyorum, geliyorum. Ve e, hani nasıl diyeyim, yarım gün e, gerçekten de yarım gün hani çalışma imkanım, yani ev işi çıkarsa haftaya sanırım ona da gideceğim Allah'ın izniyle. Bu hafta öyle bir işim de yok. Merdiven içinden ses soluk çıkmadı. Haber bekliyorum, işte konuştum ben hatta. Ona da e, çünkü saat hani şu an Almina yolu bilmiyor, izi bilmiyor işte vesaire, ama seneye Allah'ın izniyle böyle tamamen tabii sıkıntılarımız biterse Allah'ın izniyle seneye çocukları hani rahat bir çalışma ortamı kendime bulursam çalışırım diye düşünüyorum. Boş durmuyorum kesinlikle. Hani siz beni sakın sakın hani şurada boş duruyoruz sanmayın. Hiç kimse günahıma girmesin. Şimdi ben şimdi gidip de başkasının evinde ütü yaparken, bir iş yaparken video çekemem. Yasak. Onu da belki size söylemek istemiyorumdur. Hani bugün buradan geldim vesaire. Kimseyi de ilgilendirmez. İşte beni sevenler sadece videolarında destek olmalarını istiyorum. Başka da bir amacım yok. Seyredin, paylaşın, beğenin, izleyin. İzleyin, bırakın, çalışsın o kendi kendine. Siz işinizi gücünüzü yapın. Öyle yapan ablalarım da var. Allah razı olsun. Bazen sıkıcı olabilir videolar. Bilmiyorum, herkesin psikolojisi video seyretmeye belki uygun olmayabilir o gün. İşte biraz da başlıklar da tabii ki de önemli. İşte dikkatli, böyle dikkat çekici başlıklar atmak da çok önemli burada. Çünkü ilgi çekmesi için. İşte bir şeylere emek vermeye çalışıyorum. Bir o taraf, bir o taraf. Sıkıntılar büyük. Allah büyüktür. Allah yardımcımız olsun inşallah hepimizin.
Rabbim herkese yardım etsin diyorum. Zor durumda olanlara gerçekten de. Yani öyle bir koşturmacı dönemindeyiz. İşte bu hafta hem doktorlar vesaire bayağı koşuşturduk. Olup bitenler bunlar. İşte ben de dedim bir videomu açayım dedim. Kahvemi alayım dedim. Hem dedim sohbet edeyim. Hem olup bitenleri şey yapayım dedim. Valla buzlukta palamutum vardı. Emoşum getirmişti geçen haftalardan. Ben buzluğa atmıştım. Ondan sonra işte buzluktan çıkardım. Onu böyle soğuk soğuk dilimleyeceğim. Ondan sonra çocuğu işte denizi alıp geldikten sonra hemen onu kızartacağım bir güzel. Bir de yanında salata, başka bir şey yapmayacağım. Zaten çorbam var. Yeter sanırım. Öyle onlarla birlikte bu akşam o şekilde yapacağız. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin diyorum. Ve e, bir de işte bir ıhlamur kaynatırım yine. Bütün ailecek bir ıhlamur içeriz. Rezene çayını da yine bırakmıyorum. İçiyorum ara ara. Nescafe'yi de günde bir tane çok seviyorum ben. Türk kahvesini de çok seviyorum. Onu ama annemler birlikteyken, hep beraberken içmeyi seviyorum açıkçası. Yani böyle hayat devam ediyor. Koşuşturmaca vesaire. Yeter ki sağlık olsun diyoruz. Ne diyelim? Herkes hak ettiğini bulur diyorum bu hayatta. Hak ettiğini görür. Yani yaptıklarının önüne çıkar diye düşünüyorum. Açıkçası olan biten bunlar. Başka da bir şey yok yani. Yeter ki sağlık olsun. İnşallah Allah akıl sağlığımızı eksik etmesin. İnşallah. Kimsenin. Gerçekten de Rabbim herkesin akıl sağlığı yerinde olsun yeter ki. İşte elimiz ayağımız var diye şükür ediyoruz. Olmayanlar da var. Her şeye hamd ediyoruz. Şükür olsun. Her olumsuzluklara karşı dua, dua, dua. Elimizden yapacak bir şeyimiz yok. Bu bizim bir sınavımız. Bu sınavda da Allah'ın izniyle güzel bir şekilde atlatırız. O da geçer, o da biter. Sanırım hem yorgunum, hem sesim kısık ve salgın var. Gerçekten de büyük bir salgın var. Samsun'da ve herkes hasta. Samsun'un dışında da herkes hasta. Ben de hastayım. <laughs> Herkes hasta. Bütün hastaneler dolu. Ben anlamıyorum. Ya büyük bir korona salgını var diye düşünüyorum ya da başka bir şey. Grip salgını da olabilir.
Alminam çok şükür alıştı. Biraz daha iyiyiz. Alıştık. Sınıfına alıştı. Çok şükür. Ah, İlk bir ay gerçekten de çok böyle nasıl diyeyim ağladı, iştah kesildi. Bayağı böyle modu düştü. Çok böyle ağlama krizleri geçirdi. Çok böyle mücadele etti. Hepsiyle ayrı ayrı mücadele ediyorsunuz. İşte Deniz'in bu hafta sınav haftası. Haftaya full sınav haftası. Almina'nın da aynı şekilde. Bu hafta full sınav haftası. Haftaya sınav haftası. Ondan sonraki hafta ben sanıyorum ki haftaya okullar kapanıyor değil. Ondan sonraki hafta ise tatil sanırım. Bir hafta. İnşallah o bir hafta tatilde çocuklar böyle bol bol dinlensinler. Yoruldular. Yani hep koşuşturmaca, okul, spor, hepsi bir arada. İşte onlar için uğraşıyoruz. İşte Almina voleybola gidiyor. Deniz futbola gidiyor. Bir yandan da sosyal aktiviteleri de bıraktırmıyorum kesinlikle. Devam etsinler diyorum. O da onlara eğlence olur. Çünkü benim sürekli böyle gezmeye, oraya, buraya. Eskiden olsa ayda bir kere lokantaya giderdik. İşte tavuk döner de olsa yediriyordum çocuklarıma. Ama şimdi öyle bir, yani şimdi şu anda hiç kimsenin öyle bir şansı yok. Gerçekten yok kimsenin. Şu anda öyle bir şansımız yok. Şu anda aktiviteler, işte sosyal faaliyetler vesaire. O şekilde çocuklarım mutlu olur ve hani dışarıda yiyeceğimi evde alır yerim daha mantıklı geliyor bana. Gerçekten o mantık şu, şu zamanda daha mantıklı. Her şeyi yani düşünmek zorundayız. İleriyi, yarını, öteki günü vesaire. Eşimin de kaldı bir buçuk haftası. Bir buçuk hafta sonra inşallah bileğini daha rahat, yani tabii kontrole de gidecek. Şimdi randevu almaya çalışıyoruz bu hafta. Bir tek gitmedi. İnşallah o da kontrolünü ettirecek vesaire. Ondan sonra da eski işine yani geri dönecek. Zaten iş başvurularında bulundu. Onlardan da haber bekliyoruz. İnşallah bir an önce haberler gelir. Bakalım her şeyin hayırlısı. Yani siz sanıyor musunuz hani ben dükkanda iş yok, tamam. Olmayabilir iş. Boş durmuyor. Kesinlikle boş durmuyor. Gider hamallık yapar. Yine de o çocukların rızkını getirir. Ben de aynı şekilde boş durmam. Bana bir şey, geçen de bir ablam yazmıştı. Çalışmıyorsun Emoş. Sen bilmiyorsun ki ablacığım, ben ne anlatayım buradan sana. Haftanın bir gün iki gün işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum olduğu kadar.
Eşim de boş durmuyor kesinlikle. O da gider inşaat işi bulur, işte korkuluktu vesaireydi. Başkasının işini bile yapar yani. Öyle geçip de benim işim yok diye geçip de oturmaz. Öyle bir insan değil çok şükür. Çünkü yoksa biz nasıl hani Allah razı olsun o takipçimden de hani abla, abla diyeceğim. Yaş olarak tam olarak da bilmiyorum açıkçası kaç yaşında bizi işte erzak gönderen yani. Yani nasıl minnettarım, nasıl hani çok çok teşekkür ederim. Zor zamanımızda gerçekten de bize çok büyük destek oldu. İşte çocuklarımın kışlık kıyafetlerini gönderdi, erzaklarımızı gönderdi, gördünüz. Yani Allah razı olsun. Gerçekten de Rabbim ne dileği varsa kabul etsin. Hepinizden aynı şekilde Allah razı olsun. Ama yani şu zor zamanımızda hani o gerçekten de bize ilaç gibi geldi. Yani zor bir süreç geçirdik. Çok şükür az bir zamanımız süre kaldı. İşte bir buçuk, iki hafta kadar sonunda. Beş haftayı tamamlıyoruz sonunda. Ay üç haftası bitti. <laughs> Ben de şeyden şimdi hem tarihe bakıyorum biliyorum. Ondan sonra da YouTube'da bakıyorum. Şimdi en son ameliyat gününe bakıyorum. Hmm, diyorum tamam. Şu kadar vakit olmuş. Ay diyorum çok şükür. Az kaldı. Bekliyoruz. Boş durmak yok. Yola devam. Hiçbir zaman pes etmem. Savaşçıyımdır. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışırım. Koşuşturmaya çalışırım. Her şey çocuklarımız için. Yeter ki onlar mutlu olsun. Bazıları bir tane de öyle bir olur. Hep çocuklar diyor. Hep çocuklar için, hep çocuklar için diyorsun. Ama gerçekten öyle ama. Yani gerçekten öyle. İnanır mısınız? Bakın. Ben yalan söylemeyeceğim. Belki üç dört senedir kendime kesinlikle ayakkabı, çizme, bot almadım. Geliyordu bana. Annem getiriyordu İstanbul'dan. Gerçekten de bir tane kaza dahi bir kuruş para vermiş değilim. Vermem. Niye? Hemen ben bilmiyorum ama hani biraz da böyle nasıl diyeyim? Hep hani belki küçüklüğümden yaşadığım şeylerden kaynaklı olabilir. Hani hep böyle zor durumlarda yaşadık işte. Çok açlıkla gördük. Hani kıyafette bulamadık. Hep ayakkabılarım yırtıktı. Hep ben kendimi şey yapmam. Hiçbir zaman hani ben demem. İlk önce çocuklar, çocukların kıyafetlerine bakarım. Benim zaten yeterince yıllardır hani duran kıyafetim artık ve inanır mısınız geçen de düğünde giydiği kazak benim kazağımdı. İki sene önceki kazağım. elli kiloydum iki sene öncesi. İşte bu ameliyat süreci gerçekten de o ilaçlar beni o kadar şişirdi ki inanır mısınız?
yirmi kilo aldım. Onu da şimdi gerçekten hani artık böyle daha dikkat ediyorum. Hani videolarda yiyorum ama o hani tek öğünlük. Ondan sonrası yok. Hani sabahı çok yediysem öğleni çorbayla geçirip akşam hiçbir şey yemiyorum. Bir şey verdim kendime. Çünkü kendime zarar veriyorum. Yani doktordan dahiliyeden randevu alınca şeker yüklemesi yapılacak şimdi. Şekerimin yüksek çıkmasını istemiyorum. Kolesterolüm yükseldi. O da zararlı. Yani hem de vücuduma da zararlı. Boyun fıtığına da zararlı bence bu. Çünkü beni yoruyor. Vücut olarak da yoruluyorum. Kendimi dengelemeye çalışıyorum. Çünkü bir haftadır gerçekten de dikkat ediyorum sağlığıma. Etmeye çalışıyorum ve çal-, yani çal-, yapıyorum ben bunu. Daha çok suyumu da çoğalttım. Zaten okula yürümeler, gitmeler, gelmeler biraz daha işte yoruldum bu evde. Ama benim için daha olumlu bir şekilde ilerliyor. Gerçekten de. Ve ben e, Almiş'in o kazağı bile benim iki sene önceki kazağım. Çok sevdiğim bir kazağımdı. Altındaki pantolon işte Deniz'imin kız arkadaşı var. Yani ana sınıfından arkadaşı. Hala da şu anda bile aynı sınıftalar, kankalar. Onun bütün kıyafetleri bize geliyor. Yepyeni ütülüyorum. İşte giydiriyorum. Yıkıyorum, ütülüyorum, giydiriyorum. Ve tertemiz. O kadar güzel pantolonları var ki Almina'nın. Ve o takipçi ablacığım da. Ablacığım demek istiyorum. Yaş olarak bilmiyorum gerçekten, hani ayıp mı ediyorum. Çocuklarıma <laughs> kışlıklarını göndermişti iki hafta önce. İşte bot, mont, işte kazak, işte pantolon, işte Deniz'e sivit iki üç tane. Yine kazak. Allah razı olsun. Deniz'in gerçekten de yoktu. Hani Almina o konuda çok şanslı. Benden giyiniyor. <laughs> Bütün olmayanları hep ona ayırdım. Arkadaşım gönderiyor. Deniz'in öyle bir şansı yok ama Deniz de bu sene çok şanslı. Siz görseniz o Deniz'i şimdi hani belki kızacak bana. Yani o günü geldi mont, bot. Allah'ım o günü hava yirmi sekiz derece. İki hafta öncesi çok sıcak. Tutturdu. Şimdi montla bot geldi kargodan. Bir mutlu oluyor. Üstüne işte giyindi, resmini çektim falan. Ondan sonra anneciğim ben bunlarla gitsem okula. Anneciğim sana gülerler. Çok sıcak ama. Ama çok yakıştı bunlar bana. İşte çocuk işte. Çocuk sevinci. Çocuklar çok saflar, çok masumlar. Her şey yani anlatırlar, çekinmezler. Utanma duyguları bence hani e, nasıl diyeyim? Bazı çocuklarda yani çocuklarda bir de şey de var. Nasıl diyeyim? Hem masumlar hem de bazen de çok acımasız da olabiliyorlar. Bunu da gördüm yani Alminaların sınıfında. Onlar da çok masumlar. Onlar da bilerek yaptıkları bir şey değil. Bazen çocuklar hem masum hem acımasız, yani hepsi bir arada ama keşke çocuklar diyorum ya hep öyle kalsa.
O kadar masum ki Allah bu sıcakta diyor ki ben diyor bunu giy. Anne çok yakıştı ama diyor montun botun, kavga ediyoruz. Ay Deniz olmaz diyorum. Spor ayakkabını giyme, kısa kollu tişörtünü giyer misin diyorum. Anne kısa kolunun üstüne giy. Oğlum dedim çok sıcak. Millet sana güler. <laughs> Ay şimdi diyor ki bana montunu giymeye başladı. Anne diyor bu haftadan sonra diyor botlarımı giyebilir miyim? Evet giyebilirsin, hava soğudu diyor. Oh be diyor. <laughs> Anne de montunu giymeye başladı. Yani ne diyeyim? Allah razı olsun. Gerçekten de. Şimdi buraya yine gelir, gelirler bazı işte kötü yoruma. Sağlık olsun. Kimin ne yaşadığını, ne ettiğini bilemezsiniz gerçekten. Neler çektiğini, ne sıkıntılar yaşadığını. Her gün neyle mücadele ettiğini bilemezsiniz. Bazı şeyler işte her dakika, her zaman anlatılmıyor. Yani olup biten bunlar canlar. Ben şimdi okula geçeyim. Ondan sonra da tekrar videomu başlatırım. Balığımı da göstereyim size. Çöp poşetine ben şöyle koymuşum çünkü büyük bir balık bakmadan. Şöyle güzelce ayıklayıp öyle gideceğim hemen. Bakın buzluktaydı şöyle. Mavi bir poşette. Onu ben temizleyeceğim. Öyle okula geçeceğiz Almiş'le. Evet, şimdi evden çıkıyoruz. Ben videomu başlatayım dedim.
Yukarıdan mı gidiyorduk ya?
Şimdi aşağıdan anneciğim okulun yolunu unuttum.
He.
Şimdi Deniz'i almaya gidiyoruz. Hava kararıyor. Eve geldiğinde Deniz hava kararmış oluyor. Biz zaten gidene kadar hava kararacak. Deniz'i alıp eve geleceğiz. Artık bundan sonra ben her gün Deniz'i de alacağım. Ne yazık ki şu sadece bu sene seneye zaten okuluna taşınacak. Almina da Deniz'in okulunda olacak ve abisi de okulda olacağı için onunla birlikte gidip gelecekler.
Seneye ben de taşınıyorum. Abimle gidip geleceğim. Ben yedim abi.
Daha rahat edeceğiz inşallah seneye.
Zaten okul şurası es yani belediye.
Hı hı, aynen öyle.
Şu an taşındığı için.
Evet, kesinlikle <laughs> haklısın. Almiş'in hırkasında Zeynep ablası yollamıştı değil mi geçen sene?
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Bayılıyorum. Geçen sene bana olmamıştı.
Kazakta yine hediye Almina'ya. Oh Almina Hanım, bu sene kıyafetten yaşadın. <laughs> Mutlu Almina'm. Gidiyoruz. Biraz yok.
Deniz de odaya geçip pidelere saldırıyor.
Ya uydurma Almina. <laughs> Böyle yapıyor geçen de şimdi bir tane büfenin önünden geçiyoruz Almina ile birlikte. Anne, bu alkol satan adamlar var ya, alkol mü içiyorlar yapıyor. Kızım ne alakası var dedim ya, hani öyle şey olur mu dedim. Yani nereden aklına geldi o dedim hani. O zaman dedim fırıncı da fırına içeri girip ekmekleri mi saldırıyor? <laughs> Ya satmak da aslında herkesin, yani o bir meslek anneciğim. Yapacak bir şey yok. O adamın o mesleği. Belki de aha, belki hani o kötü şeyi bile ağzına sürmüyordur.
Bak yaptı.
Doğru mu? Yani alkol kesinlikle ve kesinlikle ağzına sürmüyordur ama satıyordur sadece. Evet gidiyoruz.
Ay o ne?
Sakın basma, bilmiyorum ne olduğunu ve bakma. Bir hayvan ölmüş sanırım.
Ben şöyle
Küçük bir şeydi ama ne olduğunu çözemedim gerçekten de. Hani gerçekten çözemedim. Kaza yapacağız.
arkamızda ışık var.
Motor vardı. Gel kenardan gidelim anneciğim.
Arkamda bakma ışık. Korktum.
<laughs> Üşüdün mü?
Ay. Yok. Arkama bakmaya korktum.
Şu kabanım da çok seviyorum. Bunu da annem hediye etmişti geçen sene. Anneme dar gelenler bana tam oluyor artık. <laughs> Bana dar gelenler Emine'ye tam oluyor.
Ya ben de aynısını diyecektim.
Anneden anneye geçiyor her şey vallahi. Ay.
Ben senin bütün kıyafetlerini alırım ha anneciğim.
Zaten aldın kızım, ne kaldı ki hiçbir şey. Ben ama zayıflarsam ikimiz ortak giyeriz anne.
Aynen.
<laughs> Bu sefer ben seninkileri giyerim.
<laughs>
Ben karışmam.
Mesela bu sana olur. Değil mi?
Her şeyini giyerim almış. Ben karışmam dedim sana. Böyle biz devam ediyoruz yolumuza.
Kızlar anneye geçer bundan sonra da.
Yine evde de açarım. Çekimimizi yaparız, tekrardan devam ederiz. Evet, denizi aldık. Eve doğru geçiyoruz biz. Bayağı kalabalık buralar. O yüzden de o arkadaşlarıyla önden önden yürüyor.
Arkadaşları beraber.
Bizi arkalarında bayağı yoğun çocuk şeyi.
Takip ediyoruz.
Havada karardı gördüğünüz gibi. Şimdi eve doğru geçiyoruz hep beraber.
Ne oldu?
Evet bakın. Onlar da buradalar. Bekliyoruz. Konuşuyorlar. Evet, mis gibi hamsilerimi dilimledim ben. Mısır ununu ekledim üzerine. Bıçağım da balıklı olmuş. Şurada da tavam var, mis gibi kızıyor ya. Yağ mis gibi kızıyor. Şöyle mis gibi de ekleyeceğim. Ve Deniz Alim'le dedi ki e, yemekten sonra mutfak bize ait dedi anneciğim dedi. Ben de ıhlamurumu kaynatacağım. O mis gibi dinleneceğim. Ondan sonra da uyku modu çocuklara. Tabii birazcık dinlenirler. İşte ödevdi, dersti. Bu ara çok yardım ediyorlar bana. Allah razı olsun onlardan da. Gerçekten de yorulduğumu hissediyorlar, biliyorlar. O yüzden yardımcı olmaya çalışıyorlar. Hep bu ara bayağı diyorum ya, onlar da Bana yardım ediyor. Şöyle mis gibi kızarsınlar balıklarım. Evet, şu anki mutfağın hali.
Şurayı da göster.
Şimdi sofradan kalktık.
Şurayı da göster.
Daha soframızı kaldırmadık. Şimdi sofrayı Almiş'le Deniz kaldıracaklar. Ve bulaşıkları yıkayacaklarmış. Öyle dediler hiç.
Evet, eldivenlerimiz de hazır. Hadi baş.
Evet, birisi yıkıyor, birisi duruluyor, birisi tepsiye koyuyor. İzin verdim mutfakta iş yapmalarına. En son mutfağın halini göreceğiz. Bakalım mutfak nasıl olacak. Deniz Güney köpürtüyor. Almiş Hanım duruluyor. Suyu da fazla açmadım. Su Evet, kırk altı dakika sonra mutfaktayız. Mutfağımız tertemiz ve Deniz Güney hala da devam ediyor. Bunlar ince temizlik yapıyor vallahi billahi. Helal olsun size. Allah razı olsun çocuklar.